Selamlar dostlar. Size sıfırdan en temelden Almanca öğretmeye ya da anlatmaya çalışacağım. Ben uzun zaman gramatik üzerine çalıştım. Bir süre kitaplar, Almanca kursa da gittim. Sadece B1 için. Diğerlerini kendim öğrendim. Yani size faydam olabilir diye düşünüyorum. En temelden, yani hiç dil öğrenmemişlerin bile anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışacağım. Günlük hayatta ihtiyacınız olanları anlatmaya çalışacağım. Gereksiz şeyleri de söyleyeceğim çünkü yaşayarak burada görüyorum. Daha önce de gördüm. Şimdi A1.1 ile başlıyoruz. Sıfırdan. Selamlaşmaları ve vedalaşmaları önce anlatmak istedim. Şimdi burada gördüğünüz gibi Hallo yazıyor. Tabii bunun okunuşu Türkçedeki gibi olmayabiliyor. Bunu okurken L'yi tek olarak söyleyeceğiz. Hallo deyip geçeceğiz. Hallo Can. Hallo. Hallo iki tane değil yani. Hallo tek L ile bu şekilde söyleyeceğiz. Hi zaten İngilizceden gelme. Bunu bazen kullananlar olabiliyor. Bilmeniz için yazdım. Çoğunlukla hallo kullanılıyor. Guten Tag. Şurada gördüğümüz i'yi I olarak okuyoruz. Guten Tag olarak söylüyoruz. Bu iyi günler demek. Guten Tag. Hallo ne demek söylemedim galiba. Merhaba demek. Biri size hallo derse siz de hallo dersiniz. Veya hi diye cevap verebiliyorlar. Guten Tag dedik, iyi günler demek. Guten Morgen günaydın olarak kullanılıyor. Bazen sadece Morgen diyenler oluyor. Yani genelde Morgen, Morgen diyerek geçiyorlar. E'yi I olarak okuyorlar. Bu şekilde günaydın demiş oluyorsunuz. Morgen, Morgen falan değil. I olarak sonu okuyoruz. Guten Abend, iyi akşamlar demek. Guten Abend. Yine bunu I olarak okuyor.
Bu şekilde Servus Almanya'nın güney bölgelerinde duymak mümkün. Bir merhaba çeşidi. Servus diyorlar bazen. Çok sık duyulmasa da duyulabiliyor. Duyduğunuz zaman bu ne ya demeyin. Hallo diye yanıt verebilirsiniz. Siz de Servus diyebilirsiniz. Bu şekilde kullanılabilir. Bunlar selamlaşmada kullanılan kalıplar. Bu kadar. Yani çoğunlukla bunlar. Bazen gençler Alter, Digga falan böyle kelimeler kullanabiliyor. Sokak ağzıyla mı diyeyim, öyle bir şey. Ya sizin ihtiyacınız olacaklar bunlar. Bunlardan da en çok Hallo'yu bilin, merhaba. Guten Tag'ı bilin, iyi günler. Guten Morgen'la Morgen bilin çünkü genelde sadece Morgen deyip geçiyorlar. Guten Abend da iyi. Yani vedalaşırken Guten Abend dersiniz veya birini sokakta gördünüz, selam vermek istediniz. Guten Abend diyerek bir selam verebilirsiniz. Yani merhaba gibi olur. Onun dışında alt kısma gelirsek Tschüss diye okunuyor. Görüşürüz, hani hoşça kal gibi. Biz görüşürüz diyoruz ya, işte o şekilde kullanılıyor. İşten çıkarken iş arkadaşlarına tschüss dersin. İşte bir yere gittin, işini hallettin, evraktır vesairedir. Yani tschüss diyebilirsin, teşekkür edersin. Çıkar gidersin. Şu T, S, C, H, yani bu okuması zor gibi geliyor olabilir ama Ç, burayı Ç olarak söylüyorlar yani. Tschüss oluyor. Hiç bu T, S, C, bu neymiş falan diye düşünmeden burayı Ç diye yuvarlayıp Tschüss deyip geçebilirsiniz. Bu İtalyancadan gelmediği sanıyorum. Ciao diyorlar. Yani bunu nasıl okuyorlar? Ciao. Bu da aynı. Buradaki Ç gibi diyebiliriz. Yani şu kısmı hiç alakası bile yok. Yazılana bak. Ciao. Birisine tschüss diyorsun. O da ciao diyor veya birisi işte gidecek. Ciao ciao diyor. İki kere ciao diyor. Bunu da bu şekilde duyarsanız kullanıyorlar. Bunu hiç daha önce yazdım mı? Yazmadım. Zaten Almanca değil gördüğünüz gibi. Duyduğunuz zaman ha görüşürüz diyor. Hani bunu bilmeniz açısından çok verimli. Guten Abend'ı görmüştük. İyi akşamlar demek bu. Vedalaşırken yine kullanabilirsiniz. Bis morgen çok kullanılıyor. Morgen yarın demek.
Bu açıklaması biraz zor ama bir önemi yok. Ezberleyin geçin. Bis morgen yani yarın görüşürüz demek istiyor. İş bitti, çıkıyorsun. Yani hep tschüss demek istemiyorsan bis morgen Ahmet, Mehmet seyreder gidersiniz. Bu da ona çok benziyor ama burada Montag, Montag diye okunuyor. Bu aslında pazartesi demek. Pazartesi görüşürüz demek. Montag pazartesi demek. Bis kalıbını buraya koyarak pazartesi görüşürüz diyor. Mesela cuma çalıştın, işi bitirdin, gideceksin. Cumartesi pazar görüşmeyeceğin için bis Montag dersin. Pazartesi görüşürüz diyerek gidersin. Bunlar çok kullanılıyor. Kitapta falan bunları göremezsiniz. Günlük hayattan tecrübelerimi aktarıyorum. Schönes Wochenende. SCH kafayı karıştırmasın. Ş diye söylüyor. Schönes. Bitti. W falan bu kafanızı karıştırmasın. V olarak Wochenende. Şu C'ye de karıştırmasın. Burayı direkt H olarak yuvarlıyor. Wochenende. İşte iyi hafta sonları demek için kullanılıyor. İşte cuma günü iş bitiyor. Veya bir yerde evrak işini hallettin, çıkacaksın. Gidiyorsun artık. Schönes Wochenende diyerek kişiye iyi bir hafta sonu dilediğini belirtirsin. Aynı zamanda bunu diyerek yani bir vedalaşmış da olursun. Tabi bundan sonra tschüss de diyebilirsin. Bis bald, işte yakında görüşürüz. Birazdan görüşürüz gibi bir anlam katıyor. Bald yakın, yakında falan gibi anlamlar var işte. Bunu da duymak mümkün. Çok sık olmasa da. İşte her iş yerindesin. İşte biri geldi, işi halletti. Gitti yani 15 dakika sonra, bir saat sonra tekrar görüşeceksin. Bis bald dersin. Yani tschüss dediğin zaman artık hani ertesi gün görüşeceğiz gibi bir anlama geliyor yani. Hani daha bir görüşürüz yani. Bis bald işte hallettik bu işi. Bir saat sonra tekrar geleceğim ben. Bis bald. Wir sehen uns. Görüşürüz demek. Wir biz demek. Sen, ben, o, biz. Bunları sonradan anlatırım. Sehen bir fiil. Yani bunları sonra anlatmak yerinde olur. Açıklaması zor. Ama wir sehen uns. Bunu H diye de okumuyor. Sehen. Wir sehen uns. Sehen da demiyor. Z. Wir sehen uns. Bazı şeylerin okunuşları aynı olsa da bazı şeylerin okunuşları değişebiliyor. Bunu zamanla insan alışıyor yani.
İnsan ilk baktığında işte yazarken düşünerek yazdığın için işte kağıda bunları mutlaka not alın bu arada. Z, Hen diye yazıyorsun. İşte oraya baktın kağıda yazarken Z, Hen okunuşu neydi bunun falan bir insan şoka uğruyor. Yanına hemen bir parantez açın. Z'yin Z ile ve Y ile. Söylediğiniz gibi okunuşunu yazın, not edin. Bunların hepsini yazın. Gün içinde tekrarlayın. Akşam tekrarlayın. Okunuşlarını mutlaka benim söylediğim gibi yanına yazın. Bu sayede tekrar yaparken doğru tercüme edip etmediğinizi de bilirsiniz. Çünkü doğru telaffuz edemezsen bir anlamı yok. Hafızanızı ise Türkçesini yanına yazmayın ama Türkçesini de yan kısmına bir yere yazın. Yani öyle bir yazın ki Tschüss'ü okuyun, doğru telaffuz edip etmediğinizi yanında görün ve anlamını görün ama anlamı biraz uzağa yazın. Tschüss'ü gördüğünüz zaman direkt anlamını görmeyin. Yani bir hatırlama aşaması yaşayın. Bir düşünme aşaması yaşayın. Aklınıza gelirse kalıcı olur. Gelmezse neydi diye düşünürsünüz. Bakarken tekrar kalıcı olma şansı olur ama çok yakına yazarsanız otomatik direkt göreceğiniz için yani hiçbir faydası olmaz. Yani nasıl ders çalışacağınızı vesaire bunları da anlatmaya çalışacağım. Sizden gelecek yorumlara göre ses iyi gelmiyor olabilir, görüntü iyi olmayabilir. Çok konuşmuş olabilirim, bilmiyorum. Yoruma yazarsanız faydalı olur. Beni de motive ederseniz sizler için güzel şeyler yapmaya çalışırım. Çünkü Almanca çok önemli. Dil bilmiyorsan yurt dışına gitme, bir hayal kurma, uğraşma. Yani dilsiz insan yarım insan. Ben ilk geldiğimde A1 seviyeyle geldim. Benim için o an için yeterliydi. Burada daha hızlı öğrenebileceğimi de düşündüm. Hevesliydim de. Ama ilk günler yani dil bilmediğim için çok mahcubiyet yaşadım. Sadece çalışmak, yemek, yatmak. Günler, saatler. Hani A1 seviyeyi biliyordum, öğrendim ama pratikte hayatta çok zayıftı. Duyuyorsun, mesela bildiğin bir kelimeyi söylüyor ama telaffuz, ses tonu kulağın alışmamış. Çok acayip geliyordu. Bir de internetten çok fazla yeterli kaynak bulmak da kolay değildi. Ben hep internetten öğrendim yani abi.
Onun için işte çalışırken bana internetten tercüme ettiler, gösterdiler, anlattılar. Devamlı bir teşekkür etmek, böyle bir mahcubiyet şeyleri yaşadım. İnsanlara teşekkür ederken artık mahcubiyetten. Hani böyle yapıyordum Çinliler gibi. <laughs> Yani o kadar sık yaptım ki. Şu mahcubiyetten yani hani. Yardım ediyorlar, yardımcı oluyorlar. İşte anlıyorsun, anlayamıyorsun, zorluk oluyor. İşte aradan kaç ay geçti bilmiyorum. En son karşımdaki kişilerden biri de bana böyle yapınca <laughs> o zaman uyandım. Ben dedim bunu çok yapıyorum ya. Hani mahcubiyet bilmeme, konuşamama çok da zor bir şey yani. Daha iyisini yapabileceğin kapasiten vardır, eğitimin vardır. Konuşamadığın için ilerleyemezsin yani. Hep daha kötü işler sana kalır. Hak ettiğin yerlere gelemezsin. Söylemek istediğini söyleyemezsin, anlayamazsın. Birilerine muhtaç kalırsın. İnanılmaz bir zorluk yani. Buraya geldiğimde mesela burada size gösterdim ben. Bis morgen hiçbir kitapta hiçbir yerde görmedim. Yani tam yarın olduğunu biliyordum. Bis, ha, tamam onu da biliyordum. Hani duyunca otomatikmen ha evet yarın görüşürüz falan diyor gibi bir şey. Kafamda canlandı ama tabii ilk aşamada bir o ne yani, ne diyorlar? Yani hafta sonu biliyordum Wochenende demek. Schönes Wochenende diyordu yani cuma günü. Ne demek, bir şok oldum yani. Bilmediğin zaman zor oluyor. Bis bald. Hep tschüss diyordum ben mesela. İşte 10 dakika sonra gene görüşeceğiz. Tschüss, tschüss, tschüss herkese. Wir sehen uns diyorlardı mesela. Wir sehen uns. Biz birbirimizi görürüz. Hani Türkçe'ye çevirirsem böyle bir anlamı var. İşte birazdan görüşeceğiz hani. Yarım saat, bir saat neyse. Bir anlamı varmış işte. Sonra sonra duya duya insan öğreniyor. Bu şekilde sizlere de anlatmaya çalışacağım. Elimden geldiğince kaynaklar bulmaya çalışarak, çabalayarak. Auf Wiedersehen, görüşürüz demek bu. Yani bu neredeyse hiç kullanılmıyor yani. Ama gözünüz aşina olsun. Okunuşu nasıl? Mesela bunu auf diyor okuyor. Bunu şurayı tek i olarak okuyor. Wieder R kısmını A olarak wieder bu Z'ni zaten öğrendiniz. Z, Y, I, N gibi Z'in. Auf Wiedersehen. Tekrar görüşürüz hani. Sonra Tschüss gibi bir anlamı var ama çok az kullanılıyor. Daha böyle bir resmi anlamı var. Yani resmi bir şeyde işte Kullanmak yerinde oluyor. Mesela telefonda işte bir şeyi aradın, bir markanın bir müşteri hizmetlerini aradın. Görüştün, hani o Auf Wiedersehen diyebilir. Ya da Auf Wiederhören diyebilir. Yani bunu telefonda söylüyorlar. İşte o resmi olduğu için böyle tschüss dememek için ama genelde diyorlar tschüss diye, çok duydum ben. Hören duymak, dinlemek anlamı var. İşte wieder tekrar demek aslında. Yani bu şekilde telefonda bunu duymak çok nadir yani. Bilmeseniz de olur ama yani kulak aşinalığınız olsun ki duyduğunuzda ne diyor bu kardeş ya, acaba bir şey mi istedi demeyin. İşte tekrar görüşürüz de bu şekilde selamlaşma ve vedalaşma ile ilgili bir video çekiyorum. Devamında alfabe, günler, haftalar, işte ben, sen, o, biz, ufak tefek birkaç fiil, bu şekilde devam edebilirim. İlk videom sizden gelecek yanıtlara göre elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Nasıl ders çalışmanız gerektiği, ben nasıl çalıştım, ezber yapmalı mıyız, fiilleri nasıl öğreneyim gibi gibi şeyler de videoların içinde sizlere vereceğim. Ben yaklaşık 2 yıl tek başıma çalıştım C1 seviye gramatik. Binlerce fiil, tabii çoğunun insan unutuyor. Bayağı bir uğraştım yani. Sadece B1 için Almanya'da kursa gittim. B1 seviyeyi 4 ay boyunca. Haftada 3 gün 3 saatte kursa gittim akşamları. Ve %95'e yakın bir seviyeyle tamamladım ama iyi çalışmıştım yani, hakkını vermiştim. Bu deneyimleri size aktarıp herkesin Almanca bildiği, internet üzerinden kolaylıkla bir şeyler öğrenebildiği bir içerik serisi yapmayı düşünüyorum. Ben mesela A1'e başladığımda kuzenim evleniyordu. Buraya gelecekti. Benim hiç Almanca ile, yani Almanya ile ilgili hiçbir alakam yoktu yani o an için. Yurt dışında yaşamaktan korkuyordum yani. Ne işim var benim diyordum. İşte ona Almanca öğretmek için benim İngilizce bilgim olduğu için işte yani dil yapısı işte şöyle böyle nasıl oluyor, bize göre çok farklı olduğu için ona yardımcı oluyordum. Ona yardımcı olurken internet üzerinden videolar izledim. O kursa gidiyordu. Onunla beraber izledik. İşte ona gösterdim. Ben öğrendim, yazdım, not aldım. Öğreneyim ya dedim.
Birilerine selam veririm, güle güle derim belki. Zamanım da vardı, heves ettim. Yani oradan bir başladım. Yıl 2022 miydi, 2021 miydi? Oradan başladım, not aldım işte. Yaz, tekrar et, yaz, araştır, tekrar et, öğren. Sonra kuzenim Almanya'ya geldi. İşte şöyle böyle bir şeyler anlattı. Bizim de Türkiye'de iş bulmak zordu derken benim aklıma <laughs> bu kurt girdi ve bugünlere kadar geldi yani. Hikayemi de bir ara anlatırım. Yani internetten hep bir kaynak bulmaya çalıştım. Yani zaman olmayabiliyor, maddi imkan olmayabiliyor. Ve hepsi varsa da benim gibi insan düşünebilir. Ben kendim internetten de öğrenebilirim. Kursa gitmeme gerek yok da diyebilir. Yani bu şekilde düşünenler için bir şeyler yapmaya çalışacağım.